Ne olacak abi bu ülkenin hali?
Ülkenin hali batıyor kardeş, iyiye gitmiyor ki ne. Aha benim aylığıma zam yok aha 2 senedir.
Her şeye zam geliyor sürekli. Hayat pahalılığı nasıl?
He. Ha geçen sene aldığım gübre şimdi 200-300 lira oldu.
Evet.
Her şey pahalı. Ben 110 liraya aldım geçen sene. Bu sene niye bu kadar zam geliyor bu gübreye?
Evet, geçinemiyor musunuz?
Geçinemem, nasıl geçineyim? 1,5 milyarla geçinemiyorum işte. Ha, yetmiyor.
Evet.
Ha, 200 kilo peynir alıyor. Aylık olduğu gibi bitiveriyor. Ondan sonra diyorum bu boyacılığı.
Evet. Ek kazanç.
Ya ek kazanç yetmiyor ki.
Vallahi yani evvela Allah'a güveniyor.
Evet.
Yani Cenab-ı Allah kurban olduğum Allah hayırlısını versin diyor. Ülkenin durumu pek iyi değil. Gidişat iyi değil. Bu zamla ya bu günde zam geliyor.
Nasıl abi, örnek verecek olursanız?
Dolara, mazota zam gelince ne olacak bu ülkenin hali? Her şey pahalandı gitti. Millet alım gücü kalmadı. Biz mesela mazot 7-8 geçti.
Evet.
Ben çiftçiyim.
Evet.
Bunu nasıl sürüp ekeceğim? Kendi kendime düşünüyorum.
Evet.
Yani bu hükümet bu çiftçiye azıcık destek çıksa olmaz mı? Bu akaryakıtın şeylerini düşürse nasıl olur?
Evet. Çiftçiye destek olması lazım aslında.
Vallahi çiftçiye destek olması lazım. Yani bu şekilde ekip de para da kazanamayacak. Bir de kuraklık gidiyor.
Evet, kuraklık da var. Yağmur yağmur.
Mahsul alamaya verirsek battık.
Evet.
Değiştiriyor.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Ya işte Tayyip gitti mi her şey olacak ya. Tayyip gitti mi her şey olacak ya. Ben Tayyipçiydim bak. Tayyip'ten vazgeçtim ya.
Memnun musunuz? Rahat geçinebiliyor musunuz?
Yok abi yok, ben hiç memnun değilim.
Neyden memnun değilsiniz?
Abi gübreniyen aldı başını gitti ha. Ben çiftçiyim ha.
Evet.
Çiftçiyim ben ya.
Zamlar, hayat pahalılığı.
Zamlan ben koyun besliyorum, besleyemiyorum. Bir şey ekemiyorum tarlaya. Çıkamıyorum işin içinden ya.
Ülkenin hali Allah sonumuzu hayırlı etsin diyoruz. Yani gidişat tabii ki çok iyi değil. Ben her şeyi devletten beklemiyorum. Özellikle bu pandemi döneminde çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. İnsanların aşı vurulmaması, dire diyorlar nedense ben de bilmiyorum yani.
Benim dememe gerek yok. Yani herkes görüyor ortalığın düzenini.
Evet.
Ya bu iktidar değişecek ya diğerse bu işkenceleri çekmeye devam edeceğiz.
Sürekli hayat pahalılığı, gelen zamlar.
Evet tabii canım.
Rahat geçinebiliyor musunuz?
Nasıl rahat geçinek?
Evet.
Sen söyle, nasıl rahat geçinek? Maaşı dün almışım. 3000 lira iş yerinden, 2000 lira emekli maaşı. Bugün cebimde para yok.
Evet.
Aha.
Aldığınız her şey iki katına mı çıkmış?
Heh. Bak. Kıçıma iki tane kilo alacağım.
Göster. Göster.
Bak. Aha. Nerede onlar?
Evet.
Şu bir karış şey.
Ne kadar abi?
10 lira diyor tanesine.
Evet. 5 lira olan boxer 10 lira mı olmuş?
Nasıl geçinir? He? İyi, al. İşte.
Evet.
Nasıl geçinek? 5 baş nüfus var evde. Hesabını sen yap.
Yetmiyor mu asgari ücret?
3000 lira. 5 baş nüfusa.
Yetmiyor.
Sen kaç lira harcıyorsun tek başına evdesin, yalnız başınasın?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Hadi gel çık işin içinden.
Ne kadar olmalı asgari ücret?
En az 5000 lira.
5000 lira olması lazım.
Evet.
Bu ülkenin hali abi.
Valla nasıl diyelim? Bir devlet yani bu işe bir el atması lazım aslında yani. Çiftçilerin hali kötü bence yani.
Nasıl kötü? Örnek verecek
Kuraklık var. Artı yani gübre pahalı, mazot pahalı. Yani gaz bile yani uçmuş gitmiş her şey yani. Bence yani kötü yani Türkiye'nin hali yani böyle.
Kötü bir gidişat mı var diyorsun?
Yani kötü bir gidişat var yani. Bence bir el atması lazım yani ben.
Evet.
Ben öyle görüyorum yani şu anda.
Ne gibi önerileriniz olur?
Yani esnaflar şu anda kan ağlıyor gerçekten yani. Yani
Rahat geçinebiliyor musunuz?
yok, gayet yani kötü yani şu anda.
Gayet kötü geçiniyorsunuz.
Aynen. Yani ayrılanlar yani 1500 yani. Hangi birini sayalım yani?
Evet, ne kadar alıyorsunuz? Hayır.
Yani şu anda kendi işimi yapıyorum.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor yani. İnan ki yetmiyor.
Evet. Çiftçilikle uğraşıyorsunuz.
O şekilde. Çiftçilikle uğraşıyoruz ama hani herhangi bir şey elde edemiyoruz yani şu anda.
Evet.
Kötü yani.
Ne olacak bu ülkenin hali?
He? Ne olacak? Kavrulup yanacak.
Her şeye zam var son günlerde. Ve hayat pahalılığı var.
He, yanıyor millet vallahi. Hayat pahalılığı ha. Öttürüyorlar.
Böyle gider ya. Türkiye'de çıkıp da düşen bir şey görmedik.
Evet.
Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Bu gidişle.
Hiç memnun değilim ya.
Allah Tayyip'in belasını versin. Başımıza geldi, bütün dünyayı berbat etti.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Kim gelecek yerine? Kimi istersiniz?
Hiç kimse. Bizim benim gibi adam lazım.
Senin gibi bir adam mı lazım?
Bak bakalım fiyatı iniyor mu inmiyor mu? Yerine giden adam. Bu garibanlar ne yiyecek?
Evet.
Ondan sonra bütün dünyayı mahvetti. Aa tüp olmuş 75 milyon.
175 lira olmuş.
Nasıl, kim dolduracak? Nasıl? Bir gariban nasıl dolduracak? Hayatı berbat etti ya. Ecevit bunda varken Ecevit o zaman uymuyordu.
Ecevit.
Keşke Ecevit öyleydi başımıza.
Yaş baştan ama ondan iyi.
Memnun değilsiniz.
Hayat pahalılığından memnun değilik yani. Ben idare et pahalım.
Rahat geçinebiliyor musunuz?
Yok yok. Gece gündüz çalışıyor 24 saat.
Gene de yetmiyor mu?
Gene de yetmiyor kardeş be. <laughs> Teşekkür ettim.
Şener Akşener gelirse biter.
Meral Akşener.
Meral Akşener gelirse biter işler.